Kış sofralarının vazgeçilmezi turşu için Elazığlı vatandaşlar kollarını sıvadı.
Yani sonbahar sezonudur, turşu zamanı yarın yapacağız. Turşu geleneksel bizim Elazığlılar yaptığı gibi şey sirke, e, şey, limon tuzu koyuyoruz. Geleneksel işte küte var, salatalık var, bunları koyuyoruz yani.
Elazığ pazarlarına giden vatandaşlar kışlık turşu yapmak için itinayla taze sebze seçerek alışveriş yapmaya başladı.
Turşuya korneşon, havuç, biber, domates, işte lahana, o tür şeyler karışık dolduruluyor.
Vatandaşlar turşu yapmaya başladı ancak turşuluklar bu sene el yakıyor.
Talep iyi. İyi ama bu sene bağlı. Hakikaten çok bağlı. Geçen sene olan yani ürünler yüzde elli zam almış yani. Misal geçen sene küte üç buçuktu, bu sene altı milyon. Kornişon altı milyon, yedi milyon, bu sene olmuş yedi sekiz milyon. Yani yarı be yarı fark var.
Yaklaşık on beş gün önce başlayan turşu sezonunda bulunması en zor ürün acur.
İşte az zaten böyle bağlı. Zaten sürümü şeyi, verimi çok olsa küte kadar çıkmaz. Ya da kornişon kadar çıkmaz. Yok. Tabii ki de sıkıntı var. Bayağı sıkıntı var. Havuçta falan yok. Biberlerde yok. Lahanada yok. Sıkıntımız bu ikisinde.
Elazığ Pazarcılar Derneği Başkanı İlhan Karakaş, turşuların vazgeçilmezi kornişon ve acurun pahalı olduğunu ve önümüzdeki günlerde fiyatlarının daha da yükseleceğini söyledi.
Kornişon bak şu anda yedi milyon lira. Hafta başı gelsen herhalde kornişon dokuz lira on lira olacak. sekiz çünkü bugün bağlı aldılar. Herhalde pazar daha bağlı olacak. Küte aynı fiyat belki elli kuruş üstüne gelir. Diğerleri hep aynıdır.
Yani kornişon ve kütede sıkıntı var.
Biraz kornişon yüksek olabilir. Yok. Tabii ki de sıkıntı var. Bayağı sıkıntı var. Havuçta falan yok. Biberlerde yok. Lahanada yok. Sıkıntımız bu ikisinde.
Vatandaşlar da bazı turşulukların fiyatının yüksek olduğunu söyledi.
Şu an normal yani ama bazı ürünlerde ücretler biraz fazla yani şu an. Mesela yedi lira turşuluklar var, altı lira var. Yani alım gücü kısıtlı biraz.
Pahalı bakan mesela turşuluk yapacağız. Fiyatı altı liradan altı buçuktan başlıyor.